Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. yirmi dört Eylül Pazar tahminleriyle bir aradayız. Gambler'la beraber yedi tane maç belirledik. Gerçekten çok güzel maçlar arkadaşlar. E, fikstür de güzel. Güzel kazançlar elde etmeyi planlıyoruz. E, tabii ki kontrollü tek tek e, kombine yaparken de böyle ikili, üçlü, dörtlüden fazla yapmak çok riskli olacaktır. Bu tavsiyelerle beraber Gambler'a hoş geldin diyoruz. Gambler hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkürler Keşin. Selamlar arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, bugün için yedi tane tahmin çıkardık arkadaşlar. Hep birlikte analiz edeceğiz. Ya, yalnız ufak ufak analiz edip e, videoyu uzatmamak adına e, üstünden bir geçip sadece kombine tercihlerimizi söyleyeceğiz. E, videonun sonunda da e, canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için e, önerilerimiz olacak. Harici olarak bir riskli kombine daha önereceğim arkadaşlar. Bu yedi tane maç arasından e, üç tane maçlık e, riskli kombine olarak değerlendireceğiz. Bahisler açısından hepimizin bol şansı olsun. E, güzel bahisler çıktığını düşünüyorum.
Evet, hem e, ana tercihler bir de riskli tahminlerle beraber olacağız arkadaşlar. Herkes videoyu atlatmadan izlesin. Hemen de videomuzu beğenelim ve ilk analizimize geçelim. E, bu arada ücretsiz Telegram kanalımıza katılmak için sabitlenen yorumdaki linke tıklamanız yeterli arkadaşlar. Evet, ilk maçımız Empoli Inter. Inter sezona dörtte dört yaparak başladı. Bu maçta kazanmak isteyecek. E, Gambler, sen ne düşünüyorsun maçın?
Kesinlikle Inter takımı tarafından yine aynı şekilde ben bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Şu ana kadar dörtte dört yaptılar zaten, lige de gayet güzel başladılar. E, bu galibiyet serisini devam ettireceklerdir. Bu sene için Inter'i e, bir şampiyonluğunu görmek isteriz açıkçası arkadaşlar. Empoli zaten bayağı bir kötü gidişatı var. dört maçta dört mağlubiyet. E, hiç gol bulamadılar arkadaşlar. E, toplam on iki gol yediler. E, ben maçta gollü bir maç bekliyorum. Aslında normal güven bahis deplasman bir buçuk üstüdür. Yani kombine tercihimiz ama oransal açıdan düşük olduğu için Inter'e de ben güvendiğim için Inter'e tek başına bile üç gol bulabilecek bir takım arkadaşlar. Ortaya iki buçuk üst seçeneğini kombine tercih olarak değerlendirebiliriz.
Evet, gollü bir karşılaşma bekliyoruz. iki buçuk üst tercihini işaretledik arkadaşlar. İkinci maçımız Yverdon Basel karşılaşması. Bu sezon iki takım da istediği gibi başlayamadı. Biz nasıl bir maç bekliyor Gambler?
Evet, bu sezon için iki takım adına yani güzel bir şekilde başlayamadılar ama açıkçası şöyle bir maçlarına baktığımız zaman genel anlamda e, her iki takım da gol atıp gol yemeyi seven takımlar. Açıkçası ben özellikle Basel'in e, şu an dokuzuncu sırada ya bir çıkış yakalamasını bekliyorum arkadaşlar. E, maçlarını zaten takip ediyoruz. Bayağı gollü geçiyor. En az e, bir iki gol bulan bir takım. Yani illaki bir çıkış yakalayacaklardır arkadaşlar. Yıvırd'ın da evinde çok güzel futbol sergileyen bir takım. İki tarafında karşılıklı golleriyle ben e, bu maçın iki buçuk üste kadar da çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. iki buçuk üst seçeneğini kombine tercih olarak değerlendirebiliriz.
Evet, gollü bir karşılaşma olacak arkadaşlar. iki buçuk üst tercihini işaretledik. Evet, üçüncü karşılaşmamız Sturm Graz Molde mücadelesi. E, bu maçın tahminleri nedir Gambler?
Evet, Molde şu an için dördüncü sırada üst sıraları zorlayan bir takım arkadaşlar. Genel anlamda zaten e, Molde'yi yakinen takip e, ediyoruz. Son iki maçında da e, galibiyet e, aldılar e, açıkçası. E, iki sıfır, iki bir ya da dört bir gibi bir skorla ilk maçı Haugesund e, iki bir, e, Odus'u da dört bir gibi skorla kazandılar. Sturm Graz ise lige şu an için e, biraz inişi çıkışı performans sergileyen bir takım ama genel anlamda takip ettiğimiz kadarıyla maçlara gollü geçiyor. Yani gol atıp gol yemeyi seven bir takım arkadaşlar. E, normalde e, ben Molde takımı tarafından en az iki gol bekliyorum. E, ama e, şöyle bir tercih sunacağım ben. E, iki buçuk üst seçeneğini ortaya değerlendirebiliriz arkadaşlar. Ben güzel, keyifli bir maç bekliyorum.
Evet, bu maç içinde iki buçuk üst tercihini işaretledik. Kalmar Häcken maçını e, değerlendireceğiz arkadaşlar. Häcken lige son maçlarda biraz form düşüklüğü var ama zirveden de kopmak istemeyecek. E, Häcken'ı bu maçta öne çıkartıyor musun Gambler? Ne düşünüyorsun?
Evet, son maçlarında biraz e, sıkıntı yaşamışlar açıkçası Häcken. Ama genel anlamda Häcken'ı e, bu sene için e, bayağı bir takip ediyoruz. E, maçlarında da en az iki üç gol e, bulabilen bir takım. E, Kalmar ise biraz inişli çıkışlı performans sergiliyordu. Sonradan biraz toparlamaya geçtiler. En son maçında da Elfsborg gibi güçlü bir takımı deplasmanda üç sıfır gibi bir skorla yendiler. Açıkçası bu maç için de kesin bir e, net bir şey söyleyemem e, taraf açısından. Çünkü Kalmar'ın da güzel bir çıkışı var. Açıkçası maç geneli ben e, iki buçuk üst seçeneğini önereceğim. Her iki takımın da çünkü karşılıklı gollerle iki buçuk üst seçeneğinin çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Evet, bu maçta da gollü bir karşılaşma olarak e, değerlendirebiliriz arkadaşlar. iki buçuk üst tercihimizi öne çıkartıyoruz. Bir diğer maçımız Napoli e, maçı Bologna deplasmanına e, gidecek. Napoli geçen sene e, son şampiyon çok iyi başlangıç yapmıştı. Bu sene o istediği başlangıcı yapamadı şu anda. Gap'ta ne düşünüyorsun maçında?
Evet, geçen senenin şampiyonu Napoli bu sene için dediğin gibi e, güzel başlamadı. Açıkçası ilk iki maçları e, galibiyet e, almışlardı. Sonradan bir evinde Lazio'ya karşı iki bir gibi skorla yenildiler. E, sonraki dördüncü maçında da e, Genoa'ya karşı deplasmanda iki gibi, iki iki gibi bir skorla kaldılar. E, açıkçası Napoli yine e, üst sıraları zorlamak isteyecektir. E, yine bir çıkış yakalayacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, Napoli takımı tarafından ben gol ve goller bekliyorum. Yani bu maçı kazanmak istiyorsa en az iki gol bulmak zorunda. E, Bologna ise son maçlarında biraz e, beraberlik serisi yakaladı ama genel anlamda e, maçlarında yine keza gol bulup e, gol atmayı seven bir takım.
Yanımda güzel keyifli bir maç bekliyorum arkadaşlar. Ama Napoli takımı tarafından en az iki gol bekliyorum. E, kombine tercih olarak deplasman bir buçuk üst seçeneğini e, değerlendirebiliriz arkadaşlar. Gayet de güzel bir oranı var. Bol şanslar şimdiden.
Evet, Napoli'ye güveniyoruz arkadaşlar bu maç için. iki gol bekliyoruz en az. Deplasman bir buçuk üst tercihimiz. Evet, e, bir diğer maçımız Alanyaspor Fenerbahçe. Gerçekten Fenerbahçe bu sezonu muhteşem başlangıç yaptı. Her maçını kazanıyor. Gollü galibiyetler de alıyor. E, senin bu maçın tahmini ne olacak Gambler?
Evet, sezon başından beri söylüyoruz. Bu sene için Fenerbahçe lige farklı başlayacaktır. Yani bir şampiyonluk kendi adıma ben bekliyorum Fenerbahçe'den. E, nitekim de güzel başladı. dörtte dört gibi bir seri yakaladılar. Yani bu maçta es geçeceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. E, kesinlikle Fenerbahçe e, gol ve goller e, bulabilir. Alanya ise e, ilginç bir şekilde beş maçta e, hiç mağlubiyet almadılar. Ama bir galibiyetleri, dört mağlubiyetleri var. Genel, genel anlamda arkadaşlar beraberliğe bağlayan bir takım. Ama e, Alanya'nın hücum e, performansı bayağı bir yüksek. E, ben bu maçta Alanya takım tarafından da bir gol bekliyorum. E, tabii ki de Fenerbahçe'nin de maçını maçı kazanmasını beklediğim için arkadaşlar. Yani bu maçı da kazanmak istiyorsa Fenerbahçe en az iki gol bulmak zorunda. O açıdan deplasman bir buçuk üst seçeneğinde gayet güzel bir oranı var. Kombine seçeneği olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar.
Evet, bu maçta Fenerbahçe'ye güveniyoruz ve iki en az iki gol bekliyoruz arkadaşlar. Deplasman bir buçuk olarak, bir buçuk üst olarak değerlendirebiliriz. Son karşılaşmamız Kasımpaşa Adana Demirspor. Gerçekten e, geçen senenin flash takımı Adana Demirspor e, bu hafta, bu sezonda da e, şu an dört maçında iki galibiyet iki beraberlik aldı. Bu maçta kazanmak isteyecek. Tahminleri nedir Gambler bu maç için?
Evet, geçen sene için Adana Demir'i bayağı bir takip ediyorduk. Bu sene için de e, takip edeceğimizi söylemiştik arkadaşlar. E, nitekim de e, videolarımızda bahisleri oldukça değerlendiriyoruz. E, şu ana kadar ligde de yapmış olduğu dört maçta iki galibiyet iki beraberlik aldılar. Ama genel anlamda maçları e, gayet güzel e, ve gollü geçiyor arkadaşlar. E, Kasımpaşa ise lige biraz inişli çıkışlı performans sergileyerek başladı. Yani beş maçın e, birini galibiyet, üç beraberlik ve bir mağlubiyet aldılar arkadaşlar. Genel anlamda ama Kasımpaşa'da golcü bir takım. Her maçında da gol atıp e, gol yemeyi seven bir takım arkadaşlar. Keza Adana Demir de hücum hattı bayağı bir e, güzel. E, açıkçası en az iki üç gol e, bulabil, bulabilen bir takım. Ve maçta karşılıklı gollere e, maçın genelini iki buçuk üst seçeneğinin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kombine tercihimiz tabii ki de iki buçuk üst seçeneğidir.
Evet, bu maçta da gollü bir maç bekliyoruz. iki buçuk üst tercihimizi işaretledik. Evet, yedi tane maçımızın ana bahisleriyle beraber olduk. Gambler, teşekkür ederim. Emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Şu anda da bir riskli kombine önereceğim arkadaşlara. Şu an için e, önümde üç maç var arkadaşlar. E, oranları da gayet güzel. E, bu kombineyi e, sistem kuponu olarak da değerlendirebilirsiniz. Ben üçlü şekilde değerlendireceğim. Değerlendirmek isteyenlere şimdiden bol şanslar. Maçlara geçelim arkadaşlar hemen. E, Empoli Inter maçında ben deplasmandan, yani Inter takımı tarafından en az üç gol beklediğim için deplasman iki buçuk üst seçeneği arkadaşlar. Bunu kombine tercih olarak e, kullanabiliriz bu riskli kombinde. Harici e, Bologna Em Napoli maçı arkadaşlar. Napoli'den ben bir galibiyet bekliyorum. En az da iki gol atacağını düşünüyorum. bir buçuk üst maç sonu iki, iki sıfır sekiz gibi bir oranı var. İkinci maçımız bu. E, son maçımızda arkadaşlar Alanyaspor e, Fenerbahçe maçı. Ben maç geneli iki buçuk üst bekliyordum. E, ve ayrıyetten arkadaşlar e, Fenerbahçe'nin de maçı kazanmasını beklediğim için iki buçuk üst maç sonu iki, bir doksan dört gibi oranı var. E, bu riskli kombinleri arkadaşlar değerlendirmek isteyenlere şimdiden e, bol şanslar. Harici canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için o, o yorumladığımız yedi maçında arkadaşlar ilk yarılarında ben gol bekliyorum. E, ilk yarını takip edip değerlendirebilirsiniz. E, bu yedi maçında arkadaşlar maç geneli bir buçuk üstü bizim için güven bahisidir. Hepimizin bol şansı olsun şimdiden. E, gayet güzel analizler çıktığını düşünüyorum. E, cumartesiler bizimdir arkadaşlar. Hepimizin e, şimdiden bol şansı olsun diyelim.
Evet, riskli tahminlerimizle de beraber olduk. üç tane maçımızda ekstra analiz yaptık arkadaşlar. Ee, ve ayrıca canlıdan takip etmemiz gereken oranları da dillendirdik Emptur. Ee, gerçekten çok güzel analizlerle sizlerle birlikte ilerliyoruz arkadaşlar. Lütfen bunlara e, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. E, gerçekten güzel bir yayın oldu. Analizlerimizi çıkardık arkadaşlar. Sizler de kazanmak istiyorsanız bu maçları özellikle tek tek takip edip e, oranları takip edip alırsanız çok güzel kazançlar elde edeceksiniz. Ayrıca da Telegram grubumuza hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Yayınımızı yararlı buluyorsanız lütfen yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.